Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkışımız gerçekleşti. Videonun geri kalanında bu gözlükle devam edeceğim çünkü nereye bakacağımı bilemiyorum. Yaklaşık bir saat yirmi dakika sonra Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da olacağız. Bizi neler bekliyor? Efendim neler beklemiyor ki? İner inmez. Nasıl okunduğunu yine öğrenmediğim, bu konuda çok başarılıyımdır. Cevapi diyen var. Cevap diye yazılıyor. Öyle diyen var. Siz nasıl okunduğunu biliyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Muhtemelen ondan yiyeceğizdir. Nikola Tesla Havaalanı'na iniş yaptık. Kısa bir pasaport kontrol işleminden sonra şimdi yetmiş iki numaralı otobüsü bulmak için yürüyoruz. Aslına bakarsanız hemen havaalanı çıkışında A bir isimli otobüsler var üç yüz Sırp dinarına. Ee, şehir merkezine yakın bir yere gidiyor ama yetmiş iki bizim daha çok işimizi görecek. yetmiş ikide eğer bileti şoförden alırsanız yüz elli dinar. Henüz otobüsü bulmuş değiliz. yüz elli mi dinar? Efendim Nikola mı Tesla? bin dinarı görür müyüz? Taksilere ağlar mıyız? Şu an itibariyle henüz bilmiyoruz. yetmiş iki numaralı otobüsün kalktığı iddia edilen duraktayız. Olayı incelemek için yerinden bildiriyorum. Çünkü daha hala yetmiş iki gelmedi.
Gelmesini bekliyoruz ama heyecanla geldi.
yetmiş ikinin gelmemesi şu an bizi de üzdü. Ben güvendim. A birlere binmedim. O kadar anlattım size. yetmiş iki dedim, inandım ona. yetmiş iki gelmedi. Gelmedi. Tramvay. iki numaralı tramvay.
O iki numara çok önemlidir.
O iki numaralı tramvay var ya, o iki numaralı tramvay.
Milano'da da öyle.
O tramvay bildiğin eski şehri karış karış gezdiren e, hop on hop off buslar var ya. Onun gibi bir gezi programı olan çok güzel bir güzergahı varmış. Biner miyiz dersiniz?
Bineriz. Peki sen bilirsin, Türkiye'de iki numaralı tramvay mı yine?
E, moda mı?
Yok.
Biz buraya nereden geldik? Otobüs gelmedi. Çünkü biz buraya niye geldik? Çünkü otobüs geldi. Otobüs geldi. Huhu!
Uzaklardan göründü.
Arkadaşlar, bu onun sesi. Geliyor, geliyor. Otobüs geldi. Valizler elimizde. Tıngır mıngır Belgrad sokaklarında geziyoruz. on üç derece muhteşem güzel bir hava. İstanbul daha bile soğuktu. Bu beni çok mutlu etti çünkü Balkanlardan gelen soğuk hava kitlesiyle ilgili o kadar fazla söylemlerde bulunuldu ki korkutuyordu bu insanı. Acaba orada donar mıyız efendime söyleyeyim? Ee, gün işliğin bile kifayetsiz kalacağı yerlere gider miyiz diye içten içe düşünmüyor değildik. Şimdi elimizde valizlerle önce otele değil de Sevapi yemeğe gidiyoruz. Sevapi diye okunuyormuş, ben şok. Cevapi, cevapçici diye yazılıyor. Cevapi'nin sevapi diye okunması beni bir üzdü. Bir yıkıldım orada, bir, bir dumur oldu. Çünkü sevapsisi. Sevapsisi daha zor. Hadi sevapi bir yere kadar ama sevapsisi bilmiyorum ya. Siz takılıyor musunuz kelimelerin nasıl okunduğuna? Bazen yetişemiyorum açıkçası. Ya o kadar farklı yerler, o kadar farklı diller, alfabeler var ki. Bazen yazıldığı gibi okuyoruz işte. Arada kusurumuz olursa affola. Sevapisi ile meşhur dramaya geldik. Burada gördüğünüz gibi çeşitli baharatlar, küp soğan, lahana, acı sos ve kaymakla bu şekilde hazırlıyorlar. Biz onlu seçim, büyük seçim aldık. <laughs> Köfte söyledik. Ve nihayet sevapimiz geldi. Dayanamadım, ucundan yedim. Gerçekten çok lezzetli. Üzerindeki soğanları görüyorsunuz zaten. Lahana, acı sos ve kaymak. iki yüz yetmiş beş dinara bu güzel, e, bir çeşit köfteyi deneyimlemiş oluyoruz. Mekanımız da burası. Bu akşam bu güzel restoran Little Bite'deyiz. Önce Kadarka isimli yerel bir şarap söyledik. Ve starter olarak da bu bir çeşit lorla yapılmış içli köftemsi kroketi söyledik ve bruschettalarımız var. Birazdan da ana yemeğimiz gelecek. Çok güzel bir ortamı var. Kadife perdeler, rustik bir hava. Epey de romantik olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Bugün benim doğum günüm olduğu için böyle bir özel yerde olmak ve burada bir akşam yemeği yemek gerçekten çok keyifli.
Rahmetli Kani Karaca gözlüğümüzü taktık. Çünkü neden? Çünkü biz gözlük olmadan nereye bakacağımızı bilemeyen enteresan vlog çekmeye çalışan yeni yetme bloggerlarız. Şu anda neredeyiz? Aa, kendime şu anda demeyi yasaklamıştım. İki tane yasaklı kelimem var. Biri şu anda, öbürü de arkadaşlar diye başlayan cümleler. Madem dedim şu anda mı bir tanecik deyip öyle başlayayım sunumuma efendim. Şu anda Kale Meydan'dayız. Kale Meydan diye yazılan, bizim Kale Meydan diye okuduğumuz bir yer. Biliyorsunuz ki bin beş yüzlü yıllarda Osmanlı tarafından fethedilmişti Belgrad ve uzun bir süre Osmanlı'nın etkisi altında kaldı. Daha sonra bağımsızlıklarını ilan ettiler. İşte sonraki dönemde Yugoslavya'nın kurulması, daha sonraki dönemde Sırbistan Karadağ Ülke Birliği'nin kurulması, en sonunda da Sırbistan Cumhuriyeti olarak bağımsızlığını ilan etmişti Belgrad. O yüzden de taş meydandır, kale meydandır, poğaçalara poğaça denmesidir şeklinde böyle binlerce Türkçe kelimeyle Belgrad'da, Sırbistan'da karşılaşabiliyoruz. Şansımıza dün hava çok güzeldi. Muhteşemin muhteşemin bir hava vardı. on iki derece, on üç dereceydi. Bugün yedi dereceye düştü ve yağmurlu. Biraz zor oluyor gezmesi. Ama yine de gözümüzde büyüttüğümüz kadar bir e, havanın soğuk olması gibi bir durum söz konusu değil. Kale Meydan, Knez Mihailova Caddesi'ni boydan boya yürüdüğünüzde karşınıza çıkan çok büyük bir park ve kale kompleksi gibi düşünebiliriz. Şehri e, en güzel yerinde, şehrin en güzel yerinde konumlanan ve nefis panoramik bir e, manzaraya sahip olan bölgesi diyebiliriz. Geldik. Nereye geldik? Şimdi göstereceğim. Sava Nehri'ne. Biraz dediğim gibi sisli puslu olduğu için çok aydınlık ve güzel göremiyoruz an itibariyle. Belgrad'la ilgili genel bir şeyler söyleyecek olursam ben Belgrad'ı çok sevdim. Neden sevdim? Kendine ait bir kimliği olan bir şehir. Çok güzel caddeleri var, sokaklar temiz. E, kış olmasına rağmen yine de yeşil. E, onun dışında iki adımda bir gerçekten kitapçıların olması, kitap okumaya, sanata, kültüre ne kadar değer verdiğinin bir göstergesi bence. O yüzden de Belgrad e, benden puanları aldı.
Başarılı diyorum. Ve denildiği gibi de soğuk değiller. Gayet sıcakkanlılar. Mesela kahveciye gittiğim zaman flat white var mı diye sordum. Çocuk üşenmedi, Google'ladı, nasıl yapılır falan araştırdı. Biraz da ben anlattım. Kendi çapında bana bir flat white hazırlamaya çalıştı. Ya bu da bir emektir ve ben bu emeği gerçekten takdir ediyorum. Flat white'ın olup olmaması değil, onu yapmak için gösterilen çaba kesinlikle takdire şayan. Şöyle yine size Sava Nehri'ni gösterecek olursam. Here we go again. Aziz Sava Katedrali'nin içerisindeyiz şu anda. Tavan işlemeleri gerçekten büyüleyici olmuş. Sütunlar, kolonlar ve altın yaldızlı işlemeler. Dev bir avize. Açıkçası bir kilise yahut katedralden ziyade daha farklı bir mimari yapıyı andırdığını söylemeliyim. Biz de tam bir düğüne denk gelmişiz. Herkes şıkır şıkır. Sırp kızları kadar Sırp erkekleri de çok güzel. Kiliseye gelip kadınlara ve erkeklere iltifatta bulunmak da ironik olsa gerek.
Buz gibi bir gün. Eksi iki derece. Soğuk olmasan güzel şehirsin aslında Belgrad.